YAHŞIHAN nerededir?
Ben bilmem, ben buralı değilim ki. Nerede?
Nereyiz abi?
Ben Halkalı'da oturuyorum.
Yani il olarak hangi bölge? Nerelisin abi?
Sefaköy.
Yok yok, il.
Bartın.
Bartınlıyız.
Bartın.
YAHŞIHAN.
Yaşanı bilmiyorum vallahi.
Sağ ol abi.
Duymadım.
YAHŞIHAN nerededir?
Nasıl?
YAHŞIHAN nerededir? Sağ ol. YAHŞIHAN nerededir?
Yaşayan Ankara'da.
Ankara'da. Nereden biliyoruz abi?
<laughs> Ankaralıyım da ondan.
Ankaralı.
<laughs> Evet.
Oradan biliyorsun.
Aynen.
Ankara'nın bir ilçesi midir abi?
İlçesi sayılır ya. Elmadağ tarafında.
Evet.
Elmadağ tarafında yani.
Elmadağ nereye bağlı?
Elmadağ da Ankara'ya bağlı.
Ankara'ya bağlı. YAHŞIHAN.
YAHŞIHAN da Ankara'ya bağlı.
Ankara'nın haberi var mı abi?
Ankara'nın haberi mi bilmiyorum. <laughs> O kadar.
Sağ ol. YAHŞIHAN nerededir?
Bilmiyorum.
İlk defa mı duyuyoruz abi?
Evet.
Siz neresiniz?
Ben Sivaslıyım.
Sivaslıyız.
Evet.
Sivaslı olarak nasıl bilmez abi?
YAHŞIHAN.
Evet.
Hangi ilçeyi, hangi il oluyor?
İşte onu soruyoruz, hangi ilçe bağlı?
Bilmiyorum ben.
Sağ ol abi. YAHŞIHAN nerededir?
İran.
İran'da mıdır?
Ne bileyim. Değil mi?
Orada mıdır?
Bilmiyorum vallahi.
Direkt İran dedik abla.
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Değil abla. YAHŞIHAN nerededir?
Yaşayan Azerbaycan'da?
Mıdır?
Azerbaycan'dadır yaş.
Sen neredesin?
Elazığlıyım ben.
Elazığlı.
Evet.
Elazığlı olarak duymadık mı Yahşihan'ı?
Duymadım abi.
Nereden Azerbaycan çıktı? Yahşi olduğu için mi?
Yani oradan esinlendim.
Ondan dolayı.
Evet.
Harput nerede?
Harput Elazığ'da.
Elazığ'da.
Evet.
YAHŞIHAN?
YAHŞIHAN bilmiyorum abi.
Sağ ol. YAHŞIHAN nerededir?
YAHŞIHAN nerededir? Han.
İlimizin ilçesidir.
Bilmiyorum vallahi.
Sen neredesin abi?
Ben Erzincanlıyım.
Erzincan.
Evet.
Erzincanlı olarak bilmiyor muyuz abi?
Yok vallahi bilmiyorum.
Refahiye nerede abi?
Erzincan'da.
Horasan.
Erzurum'da.
Borçka.
Bilmiyorum.
Onu da bilmiyoruz abi.
Bilmiyorum.
Sağ ol abi. YAHŞIHAN nerededir?
YAHŞIHAN bilmiyorum.
Sen neredesin abi?
Aslen Erzurum.
Erzurum. Bir Erzurumlu olarak bilmez misin Yahşihan'ın nerede olduğunu?
Ya ismi yabancı gelmiyor ama
Evet.
bizim o taraflarda herhalde.
Yani o tarafa doğru giderken ama.
O tarafa doğru giderken mi? Tam bilmiyorum.
Orada değil tabii, İç Anadolu'da bir yerde.
Öyle mi?
Evet.
Kayseri bölgeleri mi?
Yani, sağ olsun. YAHŞIHAN nerededir?
Nedir?
YAHŞIHAN nerededir?
YAHŞIHAN.
Evet.
Yahşi bildiğim Azeri bir kelime olması lazım. Azerbaycan'dadır.
Orada mıdır? Direkt.
Oradadır diye tahmin ediyorum.
Sen neresin abi?
İstanbul'da doğduk büyüdük, öyle söyleyeyim.
Aslen?
Aslen doğudan gelmişti dediler. Bingöl'den göçmüşler.
Oradan gelmiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kırıkkale abi. YAHŞIHAN nerededir?
Kırıkkale.
Nereden biliyoruz abi?
Duydum, okudum.
Oldu abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.